Ağladın, gözyaşın aktı. İşte gözyaşın aktığı için veya gülerken işte gözyaşın çıktı. Bu senin abdestini bozdu, git abdest al. Halk arasında böyle bir kelime kullanılıyor.
Şöyle ifade edelim. Biraz önce de ifade ettiğimiz üzere abdesti bozabilmesi için vücuttan çıkan bir şeyin ön ve arkanın haricinde o şeyin necis olması gerekir.
Evet.
Birinci şart. Gözyaşı hattı zatında necis değildir. Necis olmadığından dolayı abdesti bozacak durumda söz konusu değil. Ama kitaplarımızda şöyle bir ifade geçer. Eğer bir akıntı hastalıktan kaynaklı geliyorsa, ağrıdan kaynaklı geliyorsa ki İbn Abidin Rahimullah bunu haşiyesinde özellikle dillendiriyor. O zaman o da abdesti bozar. Ama bu hastalıktan dolayı gelen şeyin mutad olmaması demektir. İrin gelmesi demektir. Mesela şöyle örneklendirelim. Kişinin gözünde bir irin var, bir iltihaplaşma var. Gözyaşı şeklinde irin geliyor. Bu abdesti bozar.
Evet.
Ama bir de kişinin gözünde bir arpacık çıkıyor, bir sivilce çıkıyor ve bu gözüne battığı için göz devamlı yaş üretiyor. Yani mutat olanı üretiyor.
Evet.
Yoksa mutadın dışında bir şey gelmiyor. Gelen şey yaştır hattı zatında, gözyaşıdır. Bu ne kadar fazla gelirse gelsin, ne kadar ağrıdan kaynaklı gelirse gelsin bu abdesti bozmayacaktır.
Evet.
Bu ikisinin arasındaki bu farkı anlamamızda fayda vardır. Peki hani halk arasında işte adam çok güldü, gözünden yaş geldi, senin abdestin bozuldu. Aslında abdesti bozulmadı ama hani gaflet anı çok fazla olduğunda abdest almak müstehaptır. Bu bağlamda git abdest al şeklinde ifade ediliyor ki bu güzel bir şeydir.
Bize çok öyle abdest aldırdılar hocam.
Evet, abdesti bozulmaz aslında ama bir insan çok fazla gaflete kapıldığında kendini toparlayabilmesi için abdest alması müstehaptır.
Evet.
Hatta işte kötü konuştuğunda, küfürlü konuştuğunda, küfürlükten kastettiğim iman dairesinden çıkartan küfrü demiyorum.
Evet.
Hani halk arasında sinli kaflı konuşma ki Hazreti Ayşe validemizden bu konuda rivayet de vardır. Bu şekilde bir konuşma söylediğinde, ifade ettiğinde de abdest alması yine müstehaptır. Niye? Çünkü gaflet anıdır. Yani yanlış iş yaptın, günah yaptın. O zaman abdest alarak kendine bir daha çeki düzen vermesidir. Gıybet etti. Gıybet haramdır. Abdesti bozmaz ama gidip abdest alması yine müstehaptır.
Evet.
Yalan söyledi. Yalan abdesti bozmaz ama abdest alması müstehaptır. Halk arasındaki ifadeler genelde bu ananiye bu şekilde bize gelmiş olduğundan dolayı yani güzel bir adet ama tabii bunun fıkhi tarafını da bilmemiz gerekir.
Örf adetler aslında güzel.
Yani abdesti bozulduğu için değil, abdest alması güzel olduğu için o kişiye git abdest al ifadesi kullanılıyor.
Hani insanı zor duruma sokmadan güzel bir şey hasrete sokmak aslında mevcut.
Evet.